Fenerbahçe Galatasaray derbisine geçmeden önce bazı e, hatırlatmalar yapalım. Fenerbahçe takımının ideal kanat oyuncuları yok. Fenerbahçe takımının ideal ön liberoları yok. Fenerbahçe takımının e, kaptanlık pazubandını gönderilip geri gelen Ozan Tufan taşıyor. Fenerbahçe takımının hocası yok. Fenerbahçe takımının yöneticileri yok. Ve Fenerbahçe takımının en önemlisi başkanı yok. İşte bu hazin tablo Sarı lacivertlerin Kadıköy'de iki kez üst üste Galatasaray'a mağlup olmasına sebebiyet verdi. Hem Beşiktaş'a hem Galatasaray'a mağlup oldu Fenerbahçe Kadıköy'de bu sezon. Daha önce Malatyaspor ve e, Konyaspor'a da mağlup olmuşlardı. Fenerbahçe takımının ciddi anlamda sıkıntıları var. Fenerbahçe takımında ister Mesut Özil'i alın, ister e, İrfan Can Kahveci'yi alın, isterseniz Bright Osayi Samuel'i alın ama bu kafa yapısı değişmediği sürece Fenerbahçe kulübünden cacık olmaz. Kimse kimseyi kandırmasın. Ne Erol Bulut'tan bir, bir şey olur, ne Başkan Ali Koç'tan hiçbir şey olur. Sallayın hadi şimdi beIN Sports'a. Sallayın federasyona, sallayın hakemlere. Kim inanır size? Kadir İnanır inanır. Bırakın kardeşim bu işleri. Bırakın artık. Siz takımınızı adam gibi kurun. Siz adam gibi teknik adam seçin. Adam gibi ön libero seçin. Yani bu Gustavo denen adam iki sene üst üste Kadıköy'de Galatasaray maçlarını mı buluyor oynamamak için ya? Ya ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir saçmalık görmedim ya. Koskoca Fenerbahçe takımı Galatasaray'a gol atamıyor kardeşim. Ya ben böyle bir saçmalık görmedim. Fenerbahçe zaten Erol Bulut'u niye aldı ki? Erol Bulut e, niye geldi ki Fenerbahçe takımına? Yani şaşkınlık verici. Gustavo iki senedir Fenerbahçe'de yok. Gustavo'yu yedekleyecek iki tane adam var kadronda. Kim bunlar? Biri Tolga Ciğerci, biri de e, Tolga Yaslan. İkisini de gönderiyorsun. E, kafa çalışmıyor ki. Kafa yok Ali Koç'ta. Çünkü Ali Koç duygularıyla hareket ediyor. E, Erwin Koeman ne demiş? Fenerbahçe'yi amigo yönetiyor. Başkan değil dedi. Erwin Koeman, Fenerbahçe'nin hocası. Ya Fenerbahçe takımı Galatasaray'a mağlup olmak zorunda mı ya? Kaç senedir yendi Galatasaray'a, Kadıköy'de ikinci kez perişan oluyor. Daha Beşiktaş'tan dört yemesini saymıyorum. Konya'dan iki yemesini, Malatya'dan üç yemesini saymıyorum bile. Yani daha bunları saymadım. Yani bunları saymamış halim. Ama yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bu futbolcu topluluğuna da yazıklar olsun. Bu başkana da yazıklar olsun. Bu hocaya da yazıklar olsun. Yazıklar olsun size. Bu koskoca Fenerbahçe takımını ne hale düşürdünüz? Derhal bırakın gidin. Derhal bırakın gidin şu kulübü. Fenerbahçe sizle rezil olmak zorunda değil ya. Yeter, utandım ya. Ya utandım. Ben yıllardır Fenerbahçeliyim. kırk altı yaşındayım. Yılların spor yazarıyım. Fenerbahçe televizyonu gözünü benle açmış. Benle. Fenerbahçe televizyonu spikeriyim. Ya ben utanıyorum ya. Ben utanıyorum. Yani bu başkandan, bu hocadan utanıyorum. Bu futbolcu topluluğuna utanıyorum. Volkan Demirel'i kovuyorsun, geri getiriyorsun. Yani Emre Belözoğlu gidiyor geliyor. Bu ne biçim iş kardeşim? Ya bir adam gibi bir kadro kurun. Adam gibi bir teknik heyet seçin. Adam gibi bir grup seçin. Bir futbol şube sorumlusu belirleyin. Yani ben böyle bir saçmalık görmedim ya. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Erol Bulut geliyor. Sahada olması gereken adam Thiam.
Thiam ortada yok abi. Thiam'ı oynatmadı abi bütün maç. Tamam Gustavo olmayabilir. Tamam Gustavo'nun yerine Sosa'yı koydu. Sosa ilk yarıda oynadı. Tamam fena oynamadı. Ama ikinci yarı fena, Sosa diye bir adam yok Fenerbahçe takımında. Yani ben böyle bir saçmalık görmedim. Koskoca Fenerbahçe takımının düştüğü hale bak ya. Ya Fenerbahçe takımı skor üretemiyor ya. Bir tane Sosa'nın uzaktan vuruşu var. Bir Ozan Tufan'ın vuruşu var. Ee, yani bir tane bir de Samatta'nın yalandan bir dokunduğu top var. Yani Fenerbahçe takımının Muslera'yı rahatsız edecek pozisyonu yok ya. Fenerbahçe takımının Muslera'yı rahatsız edecek pozisyonu yok. Koskoca Fenerbahçe takımının milyonların sevgilisi, sevgilisi bin dokuz yüz yedide kurulmuş Fenerbahçe takımının şeyi yok ya. Rahatsız edecek pozisyonu yok ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Bu mağlubiyet Ali Koç'a yazar önce, sonra Erol Bulut'a yazar. Saçma sapan gelin orada hokkabazlık yapın. Mesut'un imza töreninde hokkabazlık yapın. Gidin beIN Sports'u konuşun, federasyonu konuşun, hakemleri konuşun. Böyle bir saçmalık var mı ya? Siz önce kendinizi konuşun, kendinizi. Terbiyesiz herifler. Utanmazlar. Siz önce kendinizi konuşun. Beni delirttiniz ya. Beni delirttiniz ya. Ayıp. Şu takım Galatasaray'a gol atamıyor. Galatasaray üzerine gidemiyor ya. Gustavo olmasın mı? Zaten oldu da ne, ne hayrı gördün Gustavo'nun. Gustavo'nun olsa ne hayrını gördün ki? Yedinci oldun. Gustavo ile yedinci oldun geçen sene. Ya hala Samatta e, Valencia oynatıyor. Samatta Valencia oynatıyor ya. Hala ya. Çıldırma, çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak elde değil yani. Thiam'ı koysan abi sahaya. Bu maçta maçı isteyen adam Thiam. İsteyecek adam Thiam. Ya Ozan e, Tufan kaptanlık pozu bandıyla çıkıyor sahaya ya. Ya koskoca Fenerbahçe takımının kaptanı Ozan Tufan mıdır ya? Koskoca Fenerbahçe takımının e, şeyi Ozan Tufan mıdır? Yani kaptanınız Ozan Tufan mı olmalıdır yani? Şaşkınlık verici ya. Şaşkınlık verici. Galatasaray takımı e, Fenerbahçe'ye göre orta sahada daha iyi tabii kuruldu. Tabii Taylan Belhanda, e, Onyekuru, Emre Kılınç e, daha iyi bir tertip. Arda Turan ve e, Mustafa Muhammed, e, Muhammed Mustafa e, Mısırlı oyuncu. Gerçekten e, Galatasaray takımı daha akılcı oynadı ve Fenerbahçe'yi daha e, akılcı oynadı ve Fatih Terim'in e, öğrencileri Fenerbahçe'yi devirmeyi e, başardı. Yani Fenerbahçe takımının e, ruhu yok. Yani Sosa ilk yarıda çok fena değildi. Sosa ilk yarıda fena değildi. Ancak e, ikinci yarıda Sosa çok yoruldu. Pelkas da yok. E, Gustavo zaten yok. E, Var da yok. E, iki, iki Galatasaray maçında da yok. Nasıl yoksa anlamadım yani. Geçen sene de yoktu. Cezalıydı. Bu maçta sakat. Neresinden sakat ben anlamadım. Yani ne, ne, neresinden sakat? Zaten olsa ne fayda, olmasa ne fayda. Gustavo hangi maçı almış ki? Yani herkes Gustavo, Gustavo, Gustavo. Alın Gustavo'nuzu görün. Ya bu maçı almayı kurtarmayacaksan, bu maçta oynamayacaksan hangi maçta oynayacaksın be adam? Bu maçlarda Galatasaray maçlarında oynamayacaksan hangi maçlarda oynayacaksın? Hemen gönderin. Hemen verin pasaportu gönderin. Hemen. Yani başka bir şey yok.
Belhanda Galatasaray'ı sevmiyor diye bir oyuncu Belhanda ama Belhanda Galatasaray'ın önemli oyuncusu. Önemli oyuncusu Belhanda. Yani attığı paslar, hareketleri, şeyi, davranış bir şekli saha içinde gene orada Belhanda'da bir liderlik var. Ama Fenerbahçe lider belli değil ki abi. Ozan Tufan'ın sayılmayan golü e, yani biraz önde gibi ama tabii o çizgilere ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilmez ona bir şey söylemeyeyim. Valencia'nın Linnes'e yaptığı hamle var. O, o penaltı verebilirdi ona. E, Emre Kılınç'ın eline çarpan topa penaltı verebilirdi. Serdar Aziz'in Mostafa Mohamed'e yaptığı harekete penaltı e, verebilirdi. E, verebilirdi. Mustafa Muhammed'e yaptığı harekete Serdar Aziz verebilirdi. Yani e, hakem verse de sen gol atamıyorsun, vermese de gol atamıyorsun. Sen hakemlerle demek ki başarılı oldun. Yani bu buraya çıkıyor. M Y K'ya sallıyorsun, Bein Sports'a sallıyorsun. Al, Bein Sports senin röportajını şimdi yayınlasa ne olacak, yayınlamasa ne olacak kardeşim? Sen bir kere e, saçma sapan iş yapıyorsun. Bir kere başkan olarak kafan çalışmıyor. Ya Bein Sports'u protesto ediyorsun. Kendi şirketinin pürsü reklamını veriyorsun Bein Sports'a ya. Dekoderlerinizi iade etmeyin diyorsun. Sen bir kere bu kafayı sürdürünce senden bir cacık olmaz Ali Koç. Senden hiçbir şey olmaz. Yazık günah ya. İnsanları kandırmayın, kandırmayın. Kandırmayın. Bize sorun. Fenerbahçe Televizyonu ekran yüzü, şimdi Fenerbahçe Televizyonu'nun ben spikeriydim. Ekran yüzü akupunkturcu abi. Ya ben de akupunkturculuk yapayım o zaman. Beni de transfer edin kardeşim. Ya akupunkturcu benim işimi yapıyor. Ben de akupunkturculuk yapayım. Benim işimi yapın. Fenerbahçe Televizyonu'na beni de çıkarın. Çünkü ben doğruları konuşurum. Sizler kandırılmaya, kandırmaya alışmışsınız. Mesut Özil'i alsan ne olur? İrfan Can'ı alsan, Galatasaray'dan alsan ne olur? Taraftarı kandırsan ne olur? Senden bir cacık olmadıktan sonra, senden hiçbir şey olmadıktan sonra, yani ne var? Yanında gülüm ketene var. Fenerbahçe üç puan kaybetti. Galatasaray lider. Geçmiş olsun. Yani e, pozisyonlara giriyorsun. Adam bir pasla Onyekuru bir tane vuruşunu Altay kurtarıyor. Onyekuru'nun vuruşunu. E, ondan sonra ikinci pozisyonda Emre Kılınç'ın pasında önünü boşaltıyor. E, e, şey Muhammed Mustafa. Serdar Aziz'den sıyrılıyor, ekart ediyor. Serdar Aziz de sol ayağıyla gidiyor topa. Bak ilginç olay bak. Sağ ayağıyla gitmesi gereken Serdar Aziz sol ayağıyla gidiyor topa. Sol, e, sağ ayağıyla gitse pozisyonu önleyebilecek. E, yani çalımlıyor ve Altay'ın soluna ince bir plaseyle Fenerbahçe ağlarına gönderiyor topu. Yani e, Fenerbahçe'nin yapamadığını Galatasaray yapıyor arkadaşlar. Yani şu maçı Fenerbahçe ka- kazanmalıydı. Şu maçı Fenerbahçe kazanmalıydı. Kimse bir şey demesin. Kimse bir mazeret uydurmasın. Fenerbahçe takımı yetersiz bir takım. Kanat oyuncusu yok. Ön liberosu yok. Ee, zaten hoca kenarda başkanı yok. Hocası yok. Kaptanı Ozan Tufan. Buradan resmi çıkarın. Buradan resmi çıkarın. Ozan Tufan kaptan. Ha. Böyle bir şey olur mu ya? Koskoca Fenerbahçe koskoca Fenerbahçe takımının kaptanı Ozan Tufan ya. Olacak şey değil yani. Olacak şey değil. Ve yardımcı antrenör Volkan Demirel.
<laughs> Yani siz manzarayı seyredin. Siz yani demek istediğimi anlayın ki. Yani ne demek istediğimi anlayın ki. E, doğru. Ben e, maçı, e, maçtan önce demiştim. Zaten e, ikinci bölge alternatifi yok Gustavo'nun takımda demiştim. Ya al, o adamları da gönderdin. Kimler bunlar? Tolga Yaslan'la e, Tolga Ciğerci. Fenerbahçe takımı bunlara vasat dedi. Biri Udinese'de oynuyor. Biri Başakşehir'e gitti. Yani bugün Tolga Ciğerci Fenerbahçe kadrosunda olsa kötü mü olurdu veya Tolga Yaslan? Hiç, hiç zannetmiyorum. Çünkü geçen maç üç bir kaybetti. Fenerbahçe'nin geçen kaybettiği üç birlik maçta Ersun Yanal, o zamanki hoca Ersun Yanal'dı. Ee, önce Tolga Yaslan'ı çıkardı. Sonra Tolga Ciğerci'yi çıkardığı için Fenerbahçe mağlup oldu. Bir kere e, teknik adamlarımız işi bilmiyorlar. Yani teknik adamlarımız işi bilmiyorlar. Bugün Sosa e, ilk yarı çok iyi oynadı ama e, bir yere kadar oynadı. Pili bitti. Sosa artık e, kolay kolay Sosa'dan bir şey alamazsın. Bir de Fenerbahçe takımı sahada iyi koşmuyor. Bunu görüyorum ben. Fenerbahçe takımı iyi mücadele etmiyor. Fenerbahçe'nin kondisyon eksikliği var. E, Fenerbahçe takımının mücadele gücü zayıf. Yani bunları görüyorum ki yani Fenerbahçe takımının pili bitiyor bir yerden sonra. Çünkü kadro yaşlı. Şimdi Mesut'u aldım bir de. Yaşlı, yaşlı kadroyu yaşlı Mesut'u aldım. Şimdi İrfan Can'ı aldı. Şimdi belki İrfan Can'ın bir katkısı olabilir. Belki. Yani de yani bu saatten sonra üç puan Galatasaray'ı kaybettikten sonra e, ne yapayım? İrfan Can Kahveci'nin faydasını. Siz hala kahve için. Üstüne de bir su için. Üstüne su için şampiyonluğu kaybedin. Çıldırmamak elde değil ya. Delirmemek elde değil ya. Galatasaray'ı, Mustafa Cengiz'i, e, Fatih Terim'i kutluyorum. Yani Fatih Terim maç öncesi dediler ya bana, bana küfür ed- ediyorlar falan filan diye. Yani o Fatih Terim'in o aya dümenleridir, ayaklarıdır ama e, şimdi ben hepsini tanıyorum. Fatih Terim'i de çok iyi tanıdığım için söylüyorum bunu. Yani şimdi tamam e, ama şimdi Galatasaray hak etti ve kazandı bugün. Yani kontratakla kaleye iki kere geldi. Birini attı içeri, işi bitirdi. Ama Fenerbahçe takımı zaten ruhu yok. İkinci bölgesinde sıkıntı olduğunu aylardır söylüyoruz. Bu Erol Bulut'u getirmeyin diye aylardır diyoruz. Bir buçuk yıldır söylüyoruz. Alanya'dayken söyledik. Malatya'dan da, Malatya'dayken söyledik. Ki hatta bu Malatya'dayken dediler ki e, buna şey talipmiş. E, Fiorentina <laughs> talipmiş. Ya olur mu? Türkçeyi konuşamayan adam e, İtalyanca nasıl konuşacak? Bir kere bunu bir kere anlayın. Türkçeyi konuşamayan adam İtalyancayı nasıl konuşacak arkadaşlar? Yani e, şaka gibi yani şaka gibi. Yani e, Erol Bulut'u Fenerbahçe'yi böyle parlata parlata getirdiler. Yani olmaz. Ya Fenerbahçe'nin hocası mıdır Erol Bulut ya? Fenerbahçe'nin hocası Erol Bulut mudur? Olacak şey mi yani bu? Yani olmayacak bir şey. Yani olmayacak bir adam geldi Fenerbahçe'ye. Yani bir e, Fenerbahçe'ye lider bir hoca lazım. Lider e, başarıya aç bir hoca lazım. Erol Bulut'ta başarıya açlık yok ki. Ve Erol Bulut duygusuz adamın biri. Yani bir şey yok ki Erol Bulut'un. Yani getirsen ne olur, yeter, getirmesen olur. Ya bir ya tutarsa dediler Nasrettin Hoca hesabı, e, Ali Koç ya tutarsa dedi. E, ve e, ya tutmadı, tutmadı.
Ya zaten e, federasyon beni iplemiyor diyen adam Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı ya. Federasyon beni iplemiyor diyen adam Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı. Ya olur mu ya? Olur mu? Akıl var, mantık var. Böyle bir şey der mi Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı? Yani Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı böyle bir şey der mi? Ya sen beIN Sports'a sallıyorsun. Onlara sallayacağın kadar futbolcularına sallasan bu Fenerbahçe bugün maçı kazanırdı. Biraz futbolcularının odaklansan Fenerbahçe maçı kazanırdı. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Ya e, ve insanları kandırmayın. İnsanları kandırmayın. Fenerbahçe camiası artık e, silkinmelidir. Ali Koç yüzüne su çarpmalıdır. Bir boy abdesti almalıdır. Ya bak bu kadar ağır konuşuyorum. Bir boy, kendine gel ya, bir düzel ya, bir, ne yapacağını bir bil. Bir bil, bize sor. Yani bu kadar kötü kadrolar kurulur mu ya? Kanat oyuncu yok ya. Fenerbahçe takımının kanat oyuncusu olmaz olur mu ya? Bir Fenerbahçe takımının kanat oyuncusu yok abi. Sağ beki yok, sağ açığı yok, sol açığı yok ya. Sağ açığı yok, sol açığı yok Fenerbahçe takımının. Yani e, forvetlerden şey yaratıyorsun. Kanat oyuncusu yaratmaya çalışıyorsun. Valencia'lardan, şeylerden, Thiam'lardan. Olmaz ki abi. Yani Osayi Samuel fena değildi. Yani ama o da Fenerbahçe'nin futbolcusu mu? E, açıkçası tartışılır. Onu da belirteyim. Galatasaray takımı gerçekten e, Galatasaray'ın da herkesin kafasında soru işareti. Babel niye yoktu dediler, dendi ama Babel'i Fatih Terim e, bence e, ikinci yarıda e, bir hani kötü skor kötüye giderse ateşlemek için koydu oyuna. Ama e, Belhanda'ya bugün e, müdahale etmedi. Belhanda genelde çıkardığı zaman Galatasaray gol yiyordu. E, tepki e, kötü tepki veriyordu. Ve e, Belhanda'yı bugün tuttu oyunda ve Galatasaray maçı akılcı ve Fatih Hoca'nın akıllıca e, taktikleriyle e, kazanmayı bildi. Yani bugün Cisse'yi soktu Erol Bulut e, kadroya Cisse'yi soktu. Ama e, bence doğru muydu? E, yanlış bir değişiklik. Cisse'yi oyuna sokması e, yanlış bir tercihti bence. Yani ben olsam e, Thiam'ı e, sokardım. E, Galatasaray bu galibiyetle e, puanını kırk sekize çıkardı. Fenerbahçe e, ikinci sırada kırk sekiz puanla ka- e, kaldı. Beşiktaş'ın yarın e, maçı var e, Konya'yla. Bakalım onun skoru e, neler getirecek. Alanyaspor'da bugün e, Rizespor'u iki bir yendi. Bakalım önümüzdeki günler e, neler getirecek. E, Fener, Fenerbahçe takımında e, oyuncu değişiklikleri: Mert Hakan Yandaş altmış üçte çıktı. E, Mesut Özil girdi. Valencia çıktı. Cisse girdi. Samatta e, çıktı. Sinan Gümüş girdi. Ki bakın beş değişiklik hakkım var. Sen üç değişiklik yapıyorsun mesela. Bu da bir yanlış. Şimdi bakın. Şimdi baktıkça görüyorum. Şimdi şeye bakın. Galatasaray'a bakın. yetmiş sekizde Onyekuru çıkmış. Kerem Aktürkoğlu girmiş. E, Arda Turan çıkmış. Babel girmiş. E, Linnes e, seksen ikide çıkmış. Yedlin girmiş. seksen yedide de Emre Kılınç çıkıp Etebo girmiş.
Ve e, sakatlanan Saracchi e, çıkıp Emre Taşdemir e, girmiş. Ve e, kadrolarda evet Fenerbahçe'de bence Samatta yerine bugün Thiam'la başlansa e, daha doğru bir hamle olurdu diye düşünüyorum. Szalai bugün e, ben başarılı buldum. Fenerbahçe savunmasında Szalai'yi başarılı buldum. Caner itiraz etmekten top oynayamadı bugün. E, onu belirteyim, Caner Erkin. E, Sosa ilk yarıda iyiydi. İkinci yarıda düştü oyundan. E, Osayi Samuel fena değildi. Ama Fenerbahçe'nin ciddi anlamda sıkıntısı var. Yani Mesut'u bir an evvel takıma kazandırmaları lazım. İrfan Can'ı bir an evvel takıma kazandırmaları lazım. Yani bu kadar mangalda kül bırakmayarak, sallayarak, ederek, sağa sola sallayarak bir şey olmaz. Belki bir Ferdi Kadıoğlu'nu da atabilir miydi oyuna Erol Bulut? E, yani e, orada e, bir şey diyemiyorum. Atabilirdi. Yani sağ kanadını belki veya sol kanadını Galatasaray'ın e, Ferdi Kadıoğlu'yla e, zorlayabilirlerdi. E, Galatasaray takımı e, ise akılcı oynadı. Dediğim gibi kalede Muslera, sağ bek Linnes, stoperler Donk, Marcao, e, Saracchi, e, sol bek Taylan Antalyalı, Onyekuru solda, Emre Kılınç sağda, Belhanda, Arda Turan ortada ve e, Muhammed Mustafa da e, forvette oynadı ve gerçekten e, Galatasaray takımı hak ettiği bir üç puanın e, sahibi oldu. Fatih Terim'i kutluyorum. Galatasaraylı e, futbolcuları kutluyorum. E, yani gerçekten bugün e, maçı akıllıca oynadılar ve akıllıca bir skor almasını Galatasaray takımı bildi. Fenerbahçe takımının artık e, şampiyonluk şansı devam etmesine rağmen ben e, bu Galatasaray mağlubiyetinin e, bardağı taşırdığını düşünüyorum. Bilmiyorum yönetim Erol Bulut'la yollarını ayırır mı, devam mı ederler? Çünkü hem Beşiktaş'a hem Galatasaray'a kaybeden bir e, Fenerbahçe var. İkisini de Kadıköy'de kaybettiler. Ve bütün maçları Fenerbahçe büyük bütün maçların çoğunu Kadıköy'de kaybetti. Ve bu da tabii yönetim için Erol Bulut'un kredisi var mı yok mu tabii. E, bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, Galatasaray'da Mar- e, Saracchi ve Linnes sakatlanmıştı. Onların da durumu önümüzdeki e, günlerde belli olacak. Bakalım e, Cüneyt Çakır bugün e, bazı kararlar dediğim gibi e, V A R kararı tartışılabilir. E, Serdar Aziz'in Mustafa Muhammed'e ve e, şeye hamleleri var. E, Donk'a hamleleri var. E, onlara çalabilirdi. Emre Kılınç'ın eline çarpan top var. E, ve Valencia'nın da e, şeye, e, Linnes'e hamlesi var. Bunlara düdük çalabilirdi ama çalmadı. Maç bir sıfır bitti. Galatasaray kazandı. Galatasaray liderliğe yükseldi dediğimiz gibi. Bakalım önümüzdeki günler neler olacak. Ama Fenerbahçe'nin e, dediğim gibi çok eksiği var. Fenerbahçe'nin çok eksiği var. Öncelikle Fenerbahçe'nin ciddi anlamda e, sıkıntıları var. E, Fenerbahçe'nin ciddi anlamda sıkıntıları var. E, başkan istediği kadar konuşsun, istediği kadar kandırsın. Yani artık e, insanlar yemiyorlar bunları ve e, Ali Koç'un bir an evvel kendine gelmesi lazım, silkinmesi lazım. E, ben nerede hata yapıyorum diye insanlara e, sorması lazım. E, ve çünkü öz eleştiri yapmadan başarıya ulaşmak mümkün e, değil. Fenerbahçe'ye e, gerçekten e, dediğimiz gibi e, sözün özü e, Yani Ozan Tufan'ı kaptan olarak sahaya çıkartıyorsan yani geçmiş olsun. Sahanın en başında bu bir. bir. Yani ideal kanat oyuncun yok. E, ideal ön liberon yok. Gustavo hangi maçta maçı kurtaracak? Hangi maçta oynayacak? Hangi Galatasaray maçında oynayacak Kadıköy'deki? E, yani hocada sıkıntı var. Başkanda sıkıntı var. Sıkıntı o sıkıntı. Fenerbahçe bu maçı e, kaybetti bir sıfır. E, bakalım artık önümüzdeki e, günlerde her şey e, daha netleşecek e, diyelim. Ve e, Galatasaray'ı bir kez daha tebrik edip sözlerimizi noktalayalım. Hoşça kalınız.